Sizce bugünkü Ferencvaros maçı nasıl olur? Nasıl bir atmosfer bekliyorsunuz?
Yani Avrupa maçlarının hep atmosferi bambaşkadır. Tabii derbiki daha başka olacak ama biz bugün kazanacağız inşallah. Nasipse kazanmaya geldik. Güzel bir 3 puan alıp Avrupa Ligi'nde yolumuza devam etmek istiyoruz. Orada da hedeflerimiz zaten belli. Önce bir aşama aşama, önce çeyrek final, sonra yarı final gibi aşamalı gitmemiz gerekiyor. Bir anda finali hedefleyemezsin. Finali hedeflerse kaybedersin. Bunlar hep şeydir. Hani genel futbol tabirleri olduğu için, bunları bildiğimiz için kademeli gideceğiz. İnşallah güzel bir sıradan direkt son 16'ya doğru gideriz.
Tedesco ile Fenerbahçe'nin güzel bir yükselişi var. Tedesco hakkında bir yorumunuz var mı?
Hocamız şu anda başarılı gidiyor. Allah yolunu bahtını açık etsin. İnşallah böyle devam eder. Şu anda çok iyi gidiyor. Bir kimya yakaladık. Güzel galibiyetler geldikçe o da mutlu, biz de mutluyuz. Taraftarımıza yeni iş neşe geldi. Güller açtı bizim Fenerbahçe'de. İnşallah sezon sonunda Tedesco ile şampiyon oluruz.